Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in hamile olan kızı Merve Terim Çetin'in çocuğu hayatını kaybetti. Sosyal medyadan üzücü haberi veren Çetin, "Kimseyi duymak, kimseyle konuşmak istemiyorum. İçimde nereye akıtacağımı bilemediğim koca bir keder nehri var," ifadelerini kullandı.
Acılı
Anne Merve Terim Çetin'in açıklaması şu şekilde. Sesim, soluğum, sevincim, heyecanım kesildi.
Bu hayat.
Da en çok anne olmayı sevdim diyerek başladığım hikayenin sonu maalesef güzel bitmedi.
Yolumun.
Zor ve uzun olduğunu biliyordum. Korkularım, endişelerim ilk günden beri vardı ama umudum hepsini aşacak güçteydi.
Belki de bu yola çık.
Çıktığım için deli olduğumu düşünen herkes haklıydı.
Kimseyi duymak.
Kimseyle konuşmak istemiyorum. İçimde nereye akıtacağımı bilemediğim koca bir keder nehri var. Fiziken ve ruhen çok yorgunum, kabullenme safhasına geçmem için biraz zaman, biraz da anlayışa ihtiyacım var. Bana yeniden başlayacak gücü bulana kadar müsaade edin. Güzel günlerde buluşmak dileğiyle seni göremesek de çok sevdik oğlum, başka bir hayatta buluşuruz elbet.